Bu sene ikincisi düzenlenen Eskişehir Endüstri Fuarı'na ANOT olarak katılımcı olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Dört gün boyunca hem Eskişehir'den hem de etraf illerden, aynı şekilde yurt dışından gelen bütün misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Bu fuarın yapılmasına emeği geçen, başta Ticaret Odası olmak üzere Sanayi Odası, Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi ve onun dışındaki S T K'lara emeği geçen ve tabii ki TÜYAP'a çok teşekkür ederiz. İnşallah bu fuarların devamı gelir ve büyüyerek farklı alanlarda da Eskişehir'de yeni fuarlar yapılır. Çünkü hem firmaların firmalara katkısı hem de şehir ekonomisi katkısı açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Tekrar emeği geçen herkese teşekkür ederiz.